Burası İstanbul Okan Üniversitesi Diş Hastanesi. İstanbul'un tam göbeğinde Mecidiyeköy'deyiz. Çok güzel bir hastanedeyiz ve çok şanslıyız. Çünkü üniversite olmanın getirdiği avantajlarla bir özel hastane olmanın avantajlarını aynı potada eritebiliyoruz. Ne kastediyorum? Hem burada eğitim yapıldığı için, özellikle de ortodontide doktora eğitimi verildiği için en güncel tedaviler en iyi şekilde çünkü öğretilmek üzere yapılıyor. Bu da eğitim için alınan hastalar için bir sürü avantaj anlamına geliyor. Bir de özel hastalar bakılabiliyor. Özel hastalarımızda öğretim üyeleri tarafından bakılıyor. Doktor öğretim üyeleri, doçent veya profesör öğretim üyelerimiz tarafından. Neden bu önemli? Çünkü rutinde bulamayacağınız çok sayıda tedavi tipi burada yapılabiliyor. Ne kastediyorum? Bunların en şu an akla gelen ve en gündemde olan tedavilerden bir tanesi lingual tedavi, lingual ortodontik tedavi. Artık hastalarımızın çok büyük bir kısmı erişkin. Erişkin hastalar ağzında tellerin görünmesinden hiç hoşlanmıyorlar. Sosyal yaşamlarını, iş yaşamlarını etkiliyor. O sebeple telleri iç tarafa takıyoruz. Buna lingual ortodonti deniyor. Biz burada bunun eğitimini de veriyoruz. Bu şekilde hasta da bakıyoruz. Ve çok az sayıda yerde yapılabilen bir tedavi olduğu için hastalarımız bundan hem eğitim hastası olarak daha uygun koşullarda yararlanabiliyor hem de özel hasta olarak bu işin uzmanlarına tedavi olabiliyor. Ortodontinin önemli konularından bir tanesi de dudak damak yarıklarıdır. Kliniğimizde yeni doğan bebekler de bu anlamda bu konuda tedavi ediliyor. Bu bebekler doğar doğmaz hem beslenme sıkıntısı yaşadıkları için hem de 3. 4. ayda yapılacak ameliyata hazırlık için tarafımızdan tedavi ediliyor. Plaklar yapıyoruz onlara ve ameliyata hazırlıyoruz. Yani yarık bölgesini küçültüyoruz. Onun için çok küçücük küçücük hastalarımız da var burada. Ama tabii dudak damak yarığı olan kişilerin çeşitli yaşlarda daha birçok tedaviye gereksinimi olur. Genellikle 18-20 yaşına kadar aşama aşama tedavilerin hepsi burada gerçekleştirilebiliyor.
Ortodonti çenelerin birbiriyle olan bozukluklarını ve dişlerin bozukluklarını düzelten diş hekimliğinin en eski bilim dalı. İstanbul Okan Üniversitesi Diş Hastanesi olarak Mecidiyeköy'deki hastanemizde bu konuda hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Burada benim vurgulamak istediğim konu şu. Malum büyüme gelişimle ilgili tedavi yöntemleri uygulamaktayız. Onun için hastaya erken ulaşımın tedavinin başarısında çok büyük bir rolü var. Devletimizin dünyada çok az devlette görülen sağlık bir politikasının bir parçası olarak Ortodontik tedavinin ücretini 18 yaşına kadar olan çocuklarda büyük ölçüde devletimiz karşılamaktadır. Ayrıca hani 18 yaşından büyükseniz yine fiyat avantajımız var. En iyi metotları uyguluyoruz. Bunda hiçbir tereddüt etmeyin. Hepinizi tedaviye bekliyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.